Herkese yeni videodan merhaba. Çok farklı bir açıdan ve çok farklı bir ışıktan sizi selamlıyorum. Ring light aldım arkadaşlar ve ring light'la ilk videom oluyor. Umarım ışık iyidir bu arada. Birkaç tane denedim ama en iyisi bu sanırım. Ve bugün fraksiyon lazer yaptırdıktan tam olarak iki ay bir hafta sonraki bir videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bugün yirmi dört Nisan günlerden, inşallah en kısa zamanda yetiştireceğim. Ve fraksiyon lazer yaptırdıktan iki ay sonraki halini göstermek istiyorum cildimin. Ve tamamen size yorumu bırakmak istiyorum. TikTok'ta özellikle bununla alakalı çok fazla soru cevap yapıyorum. Yani soru cevap değil de birileri bir şeyler yazıyor. Ben de onu cevaplıyorum. Instagram'da çok aşırı böyle paylaşmıyorum bu konuyla alakalı ama biraz neler kullanıyorum, işte ne gibi şeyler yapıyorum ve cildimi gösterdiğim ve nasıl bir süreçten geçtiğimi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben iki seans fraksiyon lazer yaptırdım ve iki sene önce yaklaşık dört Nisan iki bin yirmi üç günü ilk seansı yaptırdım ve daha sonra acısına dayanamadığım için iki sene sonra yaptırdım on yedi Şubat iki bin yirmi beş yılında. Ve bu videoda işte o süreci paylaştığım videolar çekiyorum dediğim gibi bol bol. Bu videoda arkadaşlar işte hangi ürünleri kullanıyorum gibi bir şey olacak. Nasıl bir cilt bakım rutinim var mı ya da ne kullanıyorum onu anlatacağım. Ve o süreci ve neyse videoya gireyim artık. Arkadaşlar bunu bu arada cilt doktorum ilk lazer yaptırdığım zaman bu La Roche'un reklam falan değildir bu arada. Bu güneş kremini vermişti yağlı ciltler için. İkinci seansta ama böyle şey yapmadı. İlla şu La Roche'u kullan falan yapmadı. Zaten hava çok soğuktu. bir iki derece falandı. Şubat ayının ve kış ayının en soğuk gününde yaptırdım diyebilirim size. E, ve bunu ben ama La Roche böyle sanki böyle bir daha böyle bilinen bir marka. Dermatologların en çok önerdiği marka olduğu için çok güveniyorum. İkincisini kullanıyorum. Başka arkadaşlar Pantene, Bepantol diye yazarım burada video editlerken hangisini kullandım. Arada böyle çok böyle kuru, gergin hissedersen sür diyordu lazer yapıldığı zaman da. Şu an tabii kullanmıyorum. Ve onun dışında dostlarım ilk zamanlar genelde bunu kullandım. O kremi, bu, bu arada bir şey söylemek istiyorum. Naçizane tavsiyemdir ve doktorumla da konuşmuştuk hatta bu konuyu. Hatta asistanıyla da yazışmıştık zaten, ikisi böyle bağlantılı bir şekilde şey yapıyorlar, bilgi veriyorlar. Ben güneş kremi sürmüştüm. Tam hatırlamıyorum hangisini sürdüğümü. Yani bu güneş kremi sürdüm tabii. Ama üstünde Bepantol, Bepanthen, Bepantol mu bilmiyorum, neyse ikisinden birini kullanmıştım. Ve üst üste arkadaşlar kullandım. beş on dakika arayla ve yüzüm inanılmaz kızarmaya başladı. Ve onu üst üste de sürmemeniz gerekiyor bence. Yani bilmiyorum. Çok yüzümü yıkamam gerektiğini söyledi cilt doktoru. Ve olabildiğince o nemlendiriciyi sürmemeye çalıştım. Yani çok gerekmediği, çok aşırı gergin hissetmedikçe. Onu söyleyebilirim ama onun dışında o özellikle bir aylık bir süreçte sadece şu yani. Bu, bundan yatıp kalktım diyebilirim. Hatta bitmek üzere yenisini sipariş ettim, geldi.
Onu da yakında açıp kullanacağım. Ve arkadaşlar onun dışında böyle bir ay geçtikten işte bütün kabuklar attıktan sonra bir tane e, yüz yıkama jelim vardı. La Roche'un yine biliyorsunuz. Şu an o banyoda. Bir de bir tane Eclair Duo Artı diye bir krem vardı. Onu sürüyordum. Hani bunu her gün yaptığım bir şey değil. Birkaç haftadan beri bu arada yüz yıkama jeli, toniktir, kremdir falan kullanıyordum. Ama şu an birkaç haftadan beri de kullanmıyorum. Ve ne zaman makyaj yaptım onu geleceğim arkadaşlar. Ramazan bayramından sonra yapmaya başladım üç dört gün. Anneme dedim lütfen izin ver, bir makyaj yapmak istiyorum. Öyle söyledim. Yani bir, bir ya doktor sormadım bu arada bunu. Bir, bir buçuk ay sonra zaten cildim de hani şeydi. Şu anda da hatta birazdan göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar pek bir şey kullandığım bir şey yok. Bazen çok böyle dediğim gibi gergin hissettiğim zaman, gerçi o kremi şu an kullanmıyorum. Kendi nemlendiricilerimden devam ediyorum. Cream Co'nun işte ne bileyim. Ya fark etmez yani, herhangi bir nemlendirici bile bence kullanabilirsiniz. Doktora sormadım bu arada. Bunlar benim yaptığım şeyler. Yani o süreci daha birinci seansı yaptırdıktan sonra ikinci seansta biraz daha bir şeyleri bilerek ilerleyebiliyorsunuz. Yani onun dışında tabii çok böyle serumdur falan kullanmıyorum bu arada hala. Daha önce kullandım hiç hatırlamıyorum ama yani çok şu an o şeyde değil. Hatta hala cildim iyileşiyor. Ona da geleceğim ve arkadaşlar ben Şubat'ın on yedisinde yaptırmışım dediğim gibi ve bir ay geçtikten sonra, bir ay değil pardon, sekiz Mart'ta doktora gittim. Hatta randevu falan almıştık, şu saatte gelin dediler. Hani baktırmak için cildime. Tam daha yeni kabuklarım attı falan. Hoca dedi ki sen niye geldin? Dedim nasıl yani? Çünkü daha yeni kabuklar soyulmuş. Hatta duşa falan bile. Ya bir hafta bu arada duşa girmedim arkadaşlar. Yüzümü asla yıkamadım yani. Öyle diyeyim size. Yani kaç hafta? üç hafta geçmiş neyse. Dedi şu an çok erken daha dedi. Şu an sadece cildin kabukları attı. En az Nisan'ın ortasına falan gel görüşelim dedi. Oldu Nisan'ın sonu arkadaşlar. Tabii ki de İzmir'de hava da çok sıcak olduğu için bu arada şu an yaptırıyorum. Randevu da almadım. Belki cildimi göstermeye gidebilirim. Bana dedi cildin iyileşme sürecinde dedim. Ama bilmiyorum bir şey hani öyle boş yollamamak için mi neden ama arkadaşlar öneri falan değildir bu arada. Ben dediğim gibi cilt doktorum değil. Sadece benim cilt doktorum bana verdi. Akneze'yi kullandım. Yani onu verdi bana, yazdı. Hatta çok böyle en düşük orta düzeydeki olan birini. En düşük ya tam hatırlamıyorum onu. Bulursam koyarım hangisini verdiğini. Ama düşüklerden birini verdi. Ve bana arkadaşlar her akşam kullandı. Tabii ki de ben her akşam kullanmadım. Bayağı araştırdım. Onu paylaşmak istiyorum sizinle ama tabii ki de cilt doktorunuz önermediyse, bir eczanedeki biri önermediyse ki bence cilt doktoruna yazması gereken bir şey. Çünkü böyle ilaç hani sadece eczaneden e, parayla alınabilecek bir şey olduğu için herkes böyle kafasına göre de kullanabiliyor.
Ve minik akne izlerine, skarlarına, sivilcelere de iyi gelen bir krem. Her gün vardı ama ben arkadaşlar haftanın bir iki günden fazla duymadım kullanan. O yüzden hani cildim de zaten hassastı. Yani çok böyle bilmiyorum, normal gelmedi. Doktoruma güvenmemek değil ama hani o retinoid içeren bir şey. Hani cildinde ihtiyacı var falan dedi. Ve arkadaşlar haftada iki gün falan kullandım. Bir gün var, iki gün yok gibi. Ve sonra arkadaşlar birkaç günden beri cildim çok kızardı. Şu an onu bıraktım gibi bir şey oldu yani. Belki doktorun şeyine danışmadım bu arada ama yani bilmiyorum. Çok böyle ağır bir şey olduğu için çok kuruttu cildimi. Buralarım falan kıpkırmızıydı, sanki yanmış gibiydi. Bilmiyorum, yanlış yönlendirmek istemiyorum veya yanmış gibi demiyorum de çok böyle kupkuruydu yani. Hani keselenir gibi bir cildim var. Şu an mesela öyle değil. Çok böyle nemlendirici falan da kullanmıyorum. Çok ürün kullanmamaya çalışıyorum. Öyle söyleyebilirim. Makyajı da dediğim gibi bir ay, bir buçuk ay sonra falan yapmaya başladım ben. Onun dışında dostlarım böyle arada sivilce çıkmaya başladı. Hatta şurada bilmiyorum lekemi ama inşallah kalmamıştır. Öyle bir şey kaldı. Öyle söyleyebilirim. Bu süreci paylaşmak istiyorum. Bu arada güneş kremidir, işte kullandığım şeylerdir. Hani benim kullandığım şeyler, hocanın verdiği sadece o nemlendiriciden o sivilce kremini vermiştim. Dostlarım böyle mercimek tanesi, hatta bezelye kadar bütün yüzüne sürüyorsunuz. Böyle masaj yapar gibi ama TikTok'ta görmüştüm, sandviç metoduyla yapıyorlardı onu, onu söylemiş olayım. Onun dışında dostlarım dediğim gibi birkaç tane sivilce falan çıktı. Hiç oynamadım, sıkmadım. Öyle. Onun dışında ne söyleyebilirim? Ya bu şekilde dostlarım yani bana mesela şey soruyorlar işte. Ee, bu arada iki seans yaptırdım. Ve şeyi de duyuyorum. Bana yazıyorsunuz, birkaç kişi yazıyor. Yok cildim kırış kırış oldu. Daha kötü oldu. Çok şöyle böyle oldu. Arkadaşlar fraksiyon lazer cildi düzeltmeye yarayan bir uygulama. Tam wow şöyle böyle aşırı etkili demiyorum. Bütün akne izlerim gitti demiyorum. Zaten birazdan göstereceğim cildimi yakından. Bu arada inşallah beni net görebiliyorsunuzdur. Görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar yani bilmiyorum hani eskiye nazaran ya bana sorarsanız benim cildim iyi ama doktorumun bu arada söylediğini söylemek istiyorum. Kaç seans daha yaptırmam gerekiyor ya da hepsi geçer mi falan demedim ama iki seans daha yapılması gerekiyor dedi. Ben dedim iki seans yapılırsa ne derece değişir dedim. Cevap veremedi arkadaşlar. Ama doktorun söylediğini söylemek istiyorum. Her defasında arkadaşlar bir seans yaptırdım biraz daha azalıyor. Bir seans yaptırdım biraz daha azalıyor. Azalıyordan kastı ne? Yani benim yanlış mı anladım bilmiyorum ama yani mesela minik akne izleri, skarları geçebiliyor tabii ki de geçer, geçer yani lazerden ama böyle çok derin akne skarları mesela biraz daha hafifliyor. Yani size çok e, aşırı telefona böyle yakından bakınca, aynada bakınca çok belli oluyor. Şu anda bu arada hala <laughs> belli oluyor, ben görebiliyorum cildimi ama eskiye nazaran beni açıkçası daha motive ediyor.
Saçlarımı da bu arada düzleştirdim ama yine kabardı. Öneriniz varsa yazın arkadaşlar. İnanılmaz kabarıyor. Neyse, bunları söyleyebilirim ama şunu söylemek istiyorum. Fraksiyonel lazer yaptırmak isteyenler arkadaşlar, bir seansta iki seansta kesinlikle geçmiyor. Hani benim akne skarlarım derin ve bana hoca yaptırmaya başlamadan önce iki seansa geçebileceğini söyledi neredeyse hepsinin. Ama şu an iki seans daha yaptırırsam nasıl değişir, ne oranda değişir dediğin zaman herkesin cildi farklı. Yani bir her defasında daha azalıyor modunda bakıyor. Yani o yüzden hani birçok kişi gibi konuşacağım belki ama beklentinizi aşırı yüksekte tutmayın. Hani pürüzsüz bir cilt falan olmuyor. Zaten bulgur bulgur dökülüyor. E, yaptırdıktan birkaç gün sonra dökülmeye başlanıyor. Bildiğim kadarıyla öyle söyleyebilirim ama tedavi gerektiren bir şey. Mesela biri e, ilaç ismi vermeyeceğim, neyse falanca bir sivilce ilacını söyledi, anladınız zaten hangisi olduğunu. Onu mesela kullanıyorsunuz altı ay. Hatta bu e, ilacın da kremin de, yani aslında bu yasak söylemek ama ben paylaşmak istedim. Onu mesela en az altı ay kullanırsan işe yarayacak bir şey. Yani uzun vadede bir şey. Fraksiyonel lazer hani lazer ama hani o da aynı şekilde. Hani böyle bir seansa iki seansa değil. Birkaç doktorun ben e, sayfasındaki yazıları okuyorum. İşte fraksiyon lazerde hafif izlerde iki dört seans arası. Derin skarlarda, derin izlerde de dört sekiz seans arası diyor. Yani şu an mesela benim bence cildim eskisi kadar değil yani. Orta düzeyde diyebilirim. Ne hafif ne çok derin. Bazı cilt doktorları görünce aa çok derin izlerim falan, çukurlarım falan diyor ama bilmiyorum hepsi de geçer mi? Bu arada birkaç tane şey de duydum. Ona değinmek istiyorum. Full ablatif lazer diye bir uygulama arkadaşlar ve İstanbul'da bir doktor yapıyor. Hatta bu TikTok'ta çok paylaştım ben. Falanca bir hoca, ismini vermeyeceğim. Hatta YouTube'da videolarını izlediğimiz bir hoca bayağı da pahalı yapıyor. Ama bir seansta yüzde seksen yüzde doksan oranında vermişti ama yorumlara baktığımda yüzde elli yüzde altmış oranında geçtiğini söyledi e, yaptıranlar. Yani bilemiyorum ama dediğim gibi fraksiyon lazer her defasında daha azaltan, hani cildinizi böyle kötü yaptı, şöyle yaptı gibi yorumlar gerçekten takmayın. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Eskiye göre daha böyle bir oluyor. Ama mesela annemin söylediğine göre birinci seansta daha böyle soyma oldu. Daha böyle farklı oldu yani, bilmiyorum neyle alakalı o. Belki cildim alışkın olmadığı için. Hani ikinci seansta ama dediğim gibi hala iyileşme sürecindeyim. Ve cilt doktorum bana altıncı seansta etkisini göreceksin dedi. Hatta şu anda yakından göstermek istiyorum. Bana da birkaç kişi oldu yazıyor. Skarlarında ciddi düzelme var. Ben anlayamıyorum arkadaşlar farkı. Bilmiyorum. Siz yazın. Şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle. Yani dediğim gibi hala derin. Ay.
Şu an belki biraz kızarık olabilir. Yeni duş almıştım. Arkadaşlar şu an şuraları özellikle görüyorsunuz. Şuraları. Ama mesela şuralarda arkadaşlar şuralar gibiydi. Abartmıyorum size. Ve şu an iyi yani şu anda. Biraz kızarıklıklar oluyor. Bak şuralarda bayağı az yani. Sadece şu bölge gerçekten çok yoğun. Ve benim sol tarafım her zaman daha derin. Yani şuraları görüyorsunuz zaten. Şuraları falan görüyorsunuz. Ama şuralar gerçekten iki seansa bence çok az bir şey olacak diye düşünüyorum. Çenemde yok dediğim gibi. Burnumda siyah noktalar ve gözenekler falan bayağı var ama sıkılaştı eskiye nazaran. Alnımda çok şükür. Resmen tahtaya burun yok. Ve şu anda ve şura, şuradan biraz şikayetçiyim ben. Hani makyajla bile biraz daha kapatılsa ona bile okeyim artık. Kabulleneceğim böyle yaşamaya. Şöyle göstereyim. Şu an göremiyorum ben ama şuradaki bir tanesi derin. Bayağı. Ama şuralar dostlarım yok yani. Neredeyse bayağı sıfırlanmış demeyeyim ama çok azalmış yani görüyorsunuz. Bilmiyorum ışıktan dolayı mı? Şöyle bakın yakınlaştırın. Bu taraf daha şey yani. Bu şekilde <laughs> gösterdiğimi düşünüyorum. Biraz bakmaya da çalıştım. O yüzden biraz değişik göstermiş olabilirim. Bu şekilde şu an dostlarım. <laughs> Bilmiyorum siz yazın bir fark olmuş mu? Önceki halini bulursam koyarım. İki seans yaptım ben önceki halini. Bu şekilde dostlarım. Bilmiyorum <laughs> ne derece bir fark var. Dediğim gibi göremiyorum ama en az dediğim gibi üç dört seans, hatta derin izler bence beş altı seans gerekebilir diye düşünüyorum. Ve acıyan bir işlem sorusuna gelecek olursam arkadaşlar, acıyan bir işlem. Yani şimdi ben acımıyor falan, hiçbir ağrı yok desem yalan söylemiş olurum. Şu saçlarımı arkaya alacağım. Yani acıyor. Yani anlatamam o acı ve o acıyı unutmanız gerekiyor bir sonraki sefere yaptırabilmeniz için. Öyle söylemiş olabilirim. Ama eskiye göre, yani eskiye göre gerçekten hiç o kadar moralim bozmuyor ki ben makyaj falan çıkamıyordum. Yani fenaydı şu an ama daha iyi. İnşallah daha iyi olur. Ki zaten bu zamanlarda arkadaşlar, bu arada İstanbul için buna değinmek istiyorum. Bu arada İzmir'de de hissettik ama kimse beni sormuyor. <laughs> Gerçekten benim paylaşımlarımdan duyanlar var. Ama biraz böyle o konuya çok değinmek istemiyorum. Gerçekten benim için çok hassas bir konu. O yüzden inşallah güzel şeyler olur demek istiyorum. Ama çok bu akne skarlarına izlerine de artık gerçekten takılmamaya çalışıyorum diyeyim.
Ya benim yani ne bileyim bir kilodur, saçınızın kıvırcık olması olur. Yani bu da bizden <laughs> demek istiyorum. Eskiden bana çok farklı gelirdi bu arada. Bunlarla alakalı başka videoda paylaşırım. Çok uzuyor video çünkü. Ama yani dünyanın sonu değil <laughs> de vurayım. Üzülmeyin siz de akne izleriniz, skarınız varsa arkadaşlar, Allah daha büyük hastalıklar vermesin gerçekten. Ne büyük hastalıklarla uğraşanlar vardı. Nelerle uğraşanlar vardı. Depremdir, kazadır. Bugün kadının biri otobüste düşüyordu kafa üstü mesela. Allah korusun beyin kanaması geçirse hiçbir şey yok. Ama ne bileyim akne skarı izi üç dört seans bir P R P yaptırırsınız, lazer yaptırırsınız, bir şey yaptırırsınız. En azından yani tabii ki de her bir cildi hani olmaz bu cilt ya da sizin cildiniz bile hani bilmiyorum ne kadar ne derece kötü ya da izli skarlı falan ama ne dünyanın sonu değil demek istiyorum. Kendinizi üzmeyin ama buradan şu an on yedi, on sekiz, yirmili yaşlardakilere söyleyeyim. Akne izlerinizle, skarlarınızla, pardon aknelerinizle oynamayın, koparmayın. Ben çok oynadım. <laughs> Anneme diyorum burayla daha iyi oynamışım falan. Öyle. Dostlarım böyle bir şey, böyle bir video çekmek istedim. Bilmiyorum faydalı bir video oldu mu ama paylaşmak istedim. Dediğim gibi şu an böyle çok fazla da serumdur, toniktir falan onları da kullanmak istemiyorum. Onları da çünkü biraz şey yapıyor. Arada da cildime böyle nefes ver, nefes aldırıyorum. O şekilde söyleyeyim. Umarım beğendiğiniz video olmuştur. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı çok severek okuyorum. Bu arada destek yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Özellikle birkaç tane çok sıkı takipçilerim var. Aşırı mutlu oluyorum yorumlarını görünce, benden gitmediklerini görünce. Olursanız sevinirim. Ve arkadaşlar Instagram'da ve TikTok'ta da içerik üretiyorum. Oradan da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu arada Instagram'da çok az şey yapamıyorum. Çok fazla şey yapamıyorum ama umarım daha güzel şeyler olur demek istiyorum. Kötü şeyler olmasını istiyorum. Bol bol dua ediyorum. Bilmiyorum İstanbul'da, İzmir'den takipçilerim var mı ama gerçekten zaten böyle stresliyiz. Böyle hani genel biliyorsunuz Antakya'da, Hataylıyım ben de. Bu konuya çok değinmek istemiyorum ama üzücü yani, ama biraz da böyle farklı bir konulara da değinmek istiyorum. Hem kendim için hem beni takip edenler için. Gerçekten bıktık artık haberlerden de. Neyse konu, konudan çıkmayayım arkadaşlar. Videonun konusundan sizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saçlarımı beğendiniz mi? Biraz kabarık olmuş ama elimden geleni yapmaya çalıştım. Bu şekilde yani. Benim de saçım böyle yani arkadaşlar. Hani istediğim kadar yapayım, düzleştireyim. Yani böyle. Ama daha da doğal oluyor. Pırasa gibi düz olması da çok şey olmuyor. Neyse, seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.